Kanka orijinal ayna onlar.
He?
Orijinal ayna onlar.
Orijinal ayna.
Bak bu geldi de
Fabrika çıkışı. Sorry dayı. Görmedim. Geç abla geç.
Senin kafanı sikeyim.
Abi 3 metrede bir yaya geçidi var. Helal olsun vallahi billahi. Ama kimse uymuyor gördüğünüz gibi. Geç abla. Yolu kapatayım mı? Bekle abi. Geç abi geç. Geç abla geç. Abla geçmiyor. Geç teyze geç. Bugün bayağı puan topladık ya.